Marmara Denizi'nde etkisini her geçen gün arttıran müsilaj su altında yaşayan canlılara oldukça zarar veriyor. Müsilajın deniz altındaki bu tahribatını gözler önüne sermek isteyen dalgıç Levent Şişman, Gölcük Halıdere sahilinde dalış yaptı. Su altında bir süre gezinen Şişman gördükleri karşısında şaşkına döndü. Şişman'ın denizin altında kamerasıyla kaydettiği görüntülerde müsilajın denizin altını adeta bir kar gibi beyaza bürüdüğü görülüyor. Görüntülerin devamındaysa salyayla kaplanan deniz canlılarının ölü olarak bulunmasıysa tehlikenin boyutlarını gözler önüne seriyor.